Evet, Lenovo ideapad yedi miydi bu kanka? beş.
beş yüz on.
Şu anda kapağını kaldırıyoruz. Bütün vidalarını söktük. S S D taktık. Ben buna ekstra RAM de aldım ama RAM soketi yokmuş bu modelin. Ondan sonra şu anda sökmeye çalışıyoruz. Norika söküyor şu an. Söktükten sonra da yeni bataryasını takacağız. Eski bataryası öldü. Bunu da N on birden sipariş ettim. Şöyle bir bataryası var. Heh, şöyle görünür olsun. Bunu da taktıktan sonra S S D ve batarya değiştikten sonra bilgisayar kullanıma devam edilecek. Yaklaşık on yıllık bir laptop. iki bin on altının sonunda almıştım. Bir de yeni laptop var. Bu da Excalibur. Bunu da yeni aldım şu anda. Ee, yaklaşık yetmiş üç bin lira bir mas- <laughs> Doğru. Yani şu anda şunu söyleyeyim. Çok güçlü bir laptop. Ee, daha kullanma fırsatım olmadı, imkanım olmadı çok fazla. Norika daha çok biliyor. O eziyetini çekti. Bakalım o da kullandıktan sonra, kendim kullandıktan sonra bir küçük inceleme videosu yapacağız. O şekilde. Bu oyun laptopu diye geçiyor zaten direkt. Diğeri de öyle dümenden bir laptop. Şu an Norika açtı bunu.
Şurada bir şey var. Sıkıntılı.
Mandalı kaldırması lazım galiba. O neydi?
Anakart şeyi.
Anakart. Anakart soketini de çıkarttıktan sonra şu an laptopun içi kan ağlıyor büyük ihtimalle. Toz içinde.
Batarya burada. Lan batarya erişmek de zormuş be.
Ne olmuş?
Batarya erişmek de zormuş.
Bunun içine gömmüşler kanka çünkü. Normalde laptopların arkasında oluyor batarya. Bir tuşla çıkartıyorsun yani bu. İçine resmen yapıştırıp gömmüşler.
Mecbur hepsini sökeceğiz.
Gerçekten bu laptopu, yani laptop almak uzun vadede zaten büyük bir şey. Risk çünkü herhangi bir şeyini yenileyemiyorsunuz. İşte bir tane RAM soketi var. İkinci RAM soketine sekiz gigabayt takamadık. Öyle bir durum. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Çok uzun olmasına gerek yok. Tamam, çıktı kanka, o çıkma sesiydi.